Nasıl yapılır hoş geldiniz. Bu bölümde bir iPhone'da iCloud yedeklemesinin nasıl etkinleştirileceğini anlatacağız. iCloud yedeklemesini açtığınızda içerikleriniz iPhone'u prize bağladığınız zaman otomatik olarak iCloud'la eşleştirilir. Böylelikle iCloud'da her zaman güncel bir yedeğiniz tutulur ve ileride yeni bir iPhone aldığınız zaman da bu iCloud yedeğinden yeni iPhone'unuzu kurabilir ve eski iPhone'unuzda olduğu gibi yine telefonunuzu aynı şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Bunun için öncelikle ayarlar uygulamasına giriş yapıyoruz. Ayarlar uygulaması içerisinde iCloud'a girip daha sonra da iCloud menüsü içerisinde yer alan yedeklemeye giriyoruz. Yedekleme bölümünde iCloud yedeklemesi kapalı görünüyor. Kapalıyı açık duruma getirdikten sonra artık iCloud yedeklemeleri etkinleştiriliyor ve cihazınızın yedekleri iTunes yerine iCloud üzerinde saklanmaya başlıyor. Bir iPhone'u fişe her taktığınız zaman da veya iPhone kilitlendiğinde Wi-Fi üzerinden fotoğraf arşiviniz, hesaplarınız, belgeleriniz, sağlık verileriniz, HomeKit konfigürasyonunuz ve ayarlarınız otomatik olarak bulutta yedekleniyor. Eğer daha önce hiç yedekleme yapmadıysanız şimdi yedekle butonuna dokunarak da yedekleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Böylelikle cihazınızın yedeği iCloud'da size saklanan 5 GB'lık ücretsiz alana alınacaktır. Tabii iCloud alanınız, ücretsiz depolama alanınız tükendiğinde daha fazla içeriği yedeklemek için iCloud'da ek alan satın almanız gerekebilir. Nasıl yapılırdan bu kadar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.